Merhaba arkadaşlar, Furkan'ın Oyunu kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle modifiyeli Şahin Park Etme oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Garaja diyoruz. Garajdan arabanın modifiye şeyleri var. Yani ben böyle modifiye yaptım. Kanatları falan, plakayı 34 FRK 34 yaptım. Play diyoruz. Ben bir 4 bölüm oynamışım. Birinci bölümden başlayalım arkadaşlar. Yalnız direksiyonu biraz kötü sanki ya. Çok dönüyor. Bir frene bastım mı araba acayip kayıyor. Evet, yeni bölüm. İlk bölümler tabii ki basit. Baksana ya, bir frene basıyorum araba nasıl kayıyor. Pardon. Vitesi ileri aldık. Evet. Yavaş yavaş gidiyorum fren. Çünkü araba kayıyor. Evet, bu bölümü de geçtik. Geldik 3. bölüme. Oo, bunda yokuş çıkacağız herhalde. Yavaşça çıkıyoruz. Biraz hızlandım. Baksana, frene basınca araba hemen kayıyor. Yana doğru. Evet. Bu bölümü de geçtik. Hızlan lan, hızlan hızlan hızlan. Araba nasıl kayıyor ya? Şahin böyle kayar mı hiç? Çevir baba. Lan çarpacağız herhalde. Heh, oldu. Bölüm kaça geçtik şu an hiçbir fikrim yok, sayamadım. Buradan mı çıkıyoruz? Lan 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 lan. Ne oluyor lan? Öldük mü? Baştan oynayalım ya. Araba aşağı düştü. Yavaş gitsem aslında yaparım ama canım sıkıyor yavaş gidince arkadaşlar. Biraz hızlı gitmek istiyorum. Hadi hadi, nasıl patinaj çekiyor, hadi. Oo, mükemmel bir daire çizdi. Yavaş yavaş, sakince yavaş yavaş oynayalım. Acelemiz yok. Bir yere yetişmeyeceğiz sanki. Lan inşallah çarpmaz lan. Oo, araba yalnız fena dönüyor ha. Ama freni gerçekten kötü ya. Yine ikinci bölüme benzer bir yokuş çıkacağız. Lan. Aha, bir şey olmadı, yandım zannettim. Hızlı gittim biraz, çarptım yavaştan, ufaktan.
Dönder başkan. Arabayı yalnız oyunun bir açığını buldum. Arabayı yani doğru düzgün park etmiyorum. Yine de geçiyorum. 3 yıldız hem de. Yani oyun bir Türk oyunu arkadaşlar. O yüzden hem de Şahin bir Türk arabası olduğu için ben de Şahin'i tabii ki seviyorum. Yalnız hep bölüm olacak ya. Hep aynı bölümler. Farklı yerler yok mu? Hep aynı yere çıkıyoruz. İki tane araba koyuyor. Sanki zorlaştırdığını zannediyor. Bu ne ya böyle? Daha deminkinin aynısına benzer yani. Ne var buraya park etmekte? Geri gelelim biraz. Biraz ileri. Heh. Biraz şöyle dönelim. Çevir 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 çevir. Pat. Aha, ilk defa kabul etmedi. Biraz geri. Biraz geri geri. Heh, kabul etti. Yine karışık bir arabalar içinde parka doğru gidiyoruz. Oha. Çevir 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 çevir. Şuradan. Acaba böyle park etsem kabul edecek mi? Bakalım, yine de ben bir deneyeyim şansımı. Park etti Kamil vallahi. Bir de oyunu... Oğlum ben bu bölümü bir daha mı oynuyorum lan yoksa? Bu ne ya böyle? Çok saçma bir... Aha, game over. İlk defa. İlk fremizi verdik arkadaşlar. Yani çok basit bölümler. Bu ne böyle ya? Hep iç içe. Oyunu biraz GTA'ya benzetmişler. GTA Vice City siz bilir misiniz bilmiyorum ama GTA San Andreas frene basınca cırırır diye ses çıkardı ya arkadaşlar. Aynı ona benziyor. Oğlum bu ne ya? Hep aynı yere çıkıyoruz. Koş lan koş lan koş. Bakalım araba var mı yine? Oo, fake attı bu sefer. Başka yönde araba. Hadi bakalım. Çarpma lan. Çevir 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 çevir. Oha be kardeşim ya. Ne yapıyorsun? Lan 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 lan. Oğlum nasıl game over ya? Hıp hızlı çıkıyorum lan. Rekora gidiyorum. Nazar değmesin. Maşallah deyin beyler. Aha, bir tane daha çıkıyoruz. Demek ki zorlaştırıyorlar yavaş yavaş. Ki zorlaşsın zaten. Neredeyse 10 tane bölüm bitirdik daha. Bebek bebek oynuyoruz.
Hadi hadi hadi. Pat. Daha yani park edecektim, kendi kendine tamam diyor. Oğlum bu hep aynı bölümleri mi gösteriyor ya? Ne saçma bir şey. Yavaş. Alır mı orayı? Alır mı orayı? Alır mı derken ikinci fremizi yani game over'ımızı aldık arkadaşlar. Neyse. Allah'ın hakkı güçtür diyoruz. Video bitene kadar başka yanmayı düşünmüyorum. Bak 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 bak. Şahin'e bak sen nasıl da sinirleniyor. Lan lan frene bas. Az kalsın. Ya of be. Üçüncü fremizi de verdik ya. Var ya birinci oynayışımda da burada yanmıştım. Ben frene bastım zannettim ya. Tam duracak dönecektim. Bak. Oğlum ne yapıyorum ben ya? Lan lan. Kamera açıları. Aa, bunu ilk defa keşfettim. Ama oynamayacağım, böyle kötü. Dön baba, dön baba. Heh. Abi nasıl game over be? Yemin ediyorum çıldıracağım ya. En basit bölümde yanıp duruyorum. Evet. Yavaş tamam. Yavaşça oynayacağım. Dön baba, dön baba. Dön kardeşim. Hop tamam. Astır be. Lan oraya çarpılıyor mu ya? Ulan 5 mi oldu lan yandığım yoksa? Bu sefer yavaş yapacağım, sakin. Dön kardeşim. Temiz. Bitti bu kadar. Temiz. Bu kadar. Abi araba nasıl kayıyor böyle, sanki anasını satayım Arap sabunu döşemişler yere ya. Bir frene basıyoruz. Şuna bak. İşimi garantiye alacağım, böyle yapacağım. I am risk yazdırdık arabanın önüne de. Oo, oyun harbi zorlaştı lan biraz. Yanarsam ağlarım şu an. Hayır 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 hayır, gel geri. Gel geri, dur. Çevir. Çevir. Lan nasıl game over? Allah belanı versin ya. Kardeşim yok böyle bir saçmalık be. Dön lan, dön lan, dön lan. Hıp hızlı yap lan, hadi lan. Bu sefer buradan gideceğim. Ya yemin ediyorum var ya, ben tam bir salağım ya. Vallahi arkadaşlar. Ulan bu fren mi tutmuyor, ben mi malım anlamadım ya. Direksiyon desen kötü, fren desen nasıl kayıyor bu araba ya.
Bak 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 bak. Oha, ben sağa gidiyorum, araba sola gidiyor. Hadi lan, hadi lan. İkisinin ortasına da anasını satayım hiç. Geçme payı gerçekte olsalar adama ana avrat söverler. Derken yine yandık. Herhalde ben bu bölümü yapamayacağım ya. Çünkü çıldıracağım. İlk defa ben bu oyunda bu kadar zorlanıyorum. Dur. Gel geri baba. Gel babacığım. Al D'ye. Abicim niye böyle yapıyorsun güzel kardeşim ya? Bu nasıl saçma bir bölümdür. Arabanın frenini de arabaya da sana da deyip yavaş, tamam, sakince oynuyoruz. Tamam, sakiniz, sakin. Yavaş yavaş kardeşim. Heh, tamam, çok güzel. Lan Allah belanı versin ya. Tövbe estağfurullah, küfür edeceğim yemin ediyorum ya. Abi 15 kez mi yandım? Kaç kez yandım arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu an videoyu izliyorsanız bana sövüyorsunuz biliyorum. Bu bölümü bitireyim, videoyu kapatacağım ya. Hadi süper. Tamam, arkayı da kurtardık. Ulan direksiyon elime gelmiyor ya. Dönmez. Al, al geriye, R'yi al, al D'yi. Tamam. Dur. Şu kamera açısını aynen be, benim niye aklıma gelmedi? Yemin ediyorum ben bir salağım ya. Bu benim niye aklıma gelmedi? Tamam. Gel biraz daha. Lan lan dur. Gel biraz daha. Gel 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 gel. Gel. Bu bölüm bayağı zormuş be. Oğlum nasıl game over lan? Ya lanet olsun, yok böyle bir şey baba ya. Yok böyle bir şey kardeşim ya. Ben burayı nasıl geçemedim ya. Arkadaşlar şu an gerçekten rezil rüsvalardayım. Ben böyle saçma bir gerizekalı bir oyunda görmedim. Bütün iltifatlarımı geri alıyorum. Şurayı bir geçemedim ya. Dön, tamam dön. Al kamerayı değiştir, tamam. Ha, çok güzelsin, evet. Yavaş. Ulan daha demin bayağı ümitlenmiştim be gideceğim diye. Yavaş, çok güzel.
Ben daha demin burada çarptım sanırsam. Heh. Ulan ben bu kamera açılarını niye kullanmıyorum acaba? Herhalde ondan yanıyorum. Gel. Süper. Dur. Lan 6 saniye bas. Allah kahretsin ya. Ulan var ya 5 saniye daha olsa ben onu yapardım. Neyse arkadaşlar, Furkan'ın Oyunu kanalından bugünlük bu kadar. Bu bölümü geçemedik. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve alttan beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.